Merhaba sevgili Padok TV izleyicilere. Ben sizlere Adana programında tuttuğum birkaç isimden detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Günün 3. koşusu 2. altılı ganyanın startını vereceğimiz bu koşuda yarışa baktığımız zaman ön tarafa süratli gidecek isimlerin fazlalığı dikkat çekiyor ki bunlardan ilki 1 numaralı Akdağ Fırtınası, 3 Power of Quattro, Doğu hipodromlarından tanıdığımız 9 numaralı Kaan Hakan. Ya bu isimler yarışı epey bir süratlendirecek ve viraj üstü bu isimlere katılacak isimler de doğacaktır diye düşünüyorum. Böyle bir gidişatta ben sonlarda ciddi yüklenip gelmesini beklediğim 4 numaralı Endgame benim banko adayımdır. Her iki altılı ganyana da denk geliyor. Risk almak isteyenler ikinci altılı ganyana da birinci altılı ganyana da 4 numaralı Endgame ile başlayabilirler. Bahsedeceğim diğer isim günün 4. koşusunda takip atlarından biri olan 8 numaralı Winning Dragon olacak. Yani bir takı değişikliğine gitti. Kesinlikle boş bir isim olmadığını düşünüyorum. Çok da aman aman atların olmadığı maiden mücadelede tatlı bir sürprize imza atabilir. At yazanlar mutlaka yazmasını tavsiye edeceğim. Diğer bahsedeceğim isim de aynı 4. koşudaki Winning Dragon'un aslında kardeşi olan bir isim. Aynı ekipte olan bir isim. O isim 5 numaralı Dragon Kingdom olacak. Şimdi startla birlikte muhtemelen 6 numaralı Furu Furu liderliği alacak ama Asil Azra ve Handsome Lake'in ben bir yerde Furu Furu'yu sıkıştırabileceklerini düşünüyorum ve bunların hemen ardında gidecek bir Dragon Kingdom olacağını düşünüyorum. Her iki altılı ganyana da denk gelen bu koşuda 5 numaralı Dragon Kingdom'ı risk etmek isteyenler risk edebilirler. Adana ile ilgili söyleyeceğim 3 isim bu isimlerden oluşuyor. Herkese oyunlarında bol şanslar diliyorum.